Bunu burada sizlere ilk defa anlatacağım. Sonra Mayıs ayında bırakmıyorum, buradayım. Onu <laughs> söylemiyorum yani, tamam mı? Mayıs ayında, Mayıs ayında sizlerin huzurunuzda hazırladığımız bütçeleri getireceğiz. Fenerbahçe bir karar alma dönemine geliyor. on sekiz senedir söylüyoruz. Amatör şubeler kulübümüzün yüküdür. Bu yükü kaldırmak artık dayanılmaz bir noktaya gelmiştir. on beş senedir söylüyoruz. Hep şu söylendi. Halledeceğiz, çözeceğiz, kanun çıkaracağız. Bu dediğiniz doğrudur, bunları yapacağız. Fakat maalesef yapılmadı. Futbol takımının eğer UEFA kriterlerine uymasını istiyorsak devletin de ve T F F'nin de bazı şeylere uyması gerekir. Nedir bu? Ben vergimi veriyorum, veriyorum. Stadı ben yaptım. Stadın yeri Fenerbahçe Spor Kulübü'ne aittir. Stada yüz milyon dolara yakın yapım için para harcadık. altmış bir milyon dolar da biz bu stada kira ödeyeceğiz. kırk dokuz yılın sonunda. Ve her sene ödüyoruz. Devletten isteğim yüz milyon doları hesapları gelip incelesinler, bu parayı bize ödesinler. Spor A Ş kuruluyor, Lig A Ş kuruluyor. Kurulsun. Yalnız bunun amacı nedir? Yalnızca yayın haklarını oradan pazarlama olursa biz Lig A Ş'nin kurulmasına evet diyoruz. Ama benim formumu, benim biletimi veya kulübün başka gelirlerini oradan alıp pazarlamak ve diğer kulüplerle beraber bir kazanın içine koymak istiyorlarsa ona hayır diyorum.